Dişi mi onlar?
Dişi kız.
Al dede bağlı evde filan.
Vuruşmazlar bari. Ötekinden vuruşuyordu.
Ama çocuğum bol bol bir et yersin.
Dişi oldu mu kurban.
Baş.
Şey olmaz.
Bunlar aslında dışarı gitse yayılırlar.
Yayılmaz mı? Kaçırır diyor, korkuyor. Yavrular da otlar kaçmazlar belki.
Gelmezler bir daha buraya.
Oğlum kaçar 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 kaçar.
Ha?
Gelmezler bir daha.
Biz geçen sene bu böyle vardı 4 tane. Bir gittiler buradan. Eyvah dedim kuzular gitti ama 2-3 gün geçtiydi. Ta Esen'in samanlı yanında başı var gittiler bir de geldiler buraya böyle.
Gel. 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 Fatoş.
Yemiyorlar ya. Belki gelirler gene de.
Mendel abinin şeysini yazık korkusuna kusmuş geçen sene orada kaçırdı ya.
Belki de şeyler ya.
Her kurbanlığı fazla gitmemiş.
Açık şunları alan bağlı ben dur şunu.
Ver buraya.
Kıyından korkusuna hayvan
Ben alayım, ben alayım. Sen
Al.
kaçınca kadar kusmuş.
ver, kaç, kaç.
İki tane işte var bunlar. Ha, izini alır. Ya şimdi gelmese olmayacak be. Buranın şeysi var ya.
Gel.
Tamam. Dur
Dur. Geç. Geç karı geç.
He. Ben bu değilmiş.
Gel. Oho.
Yenge o abisinin çalıştığı şeyde o Karacabey taraflarında bir fabrika
Oho. Al.
Hayır, bunları artık atabilirsin.
yani
İslam gibi bir gün meydan ocağı yakarsın gene de.
gördü ya
Yakıyoruz onları.
çalışıyor.
Başka bir yere. Aynı yerde.
Yani önceden Harun çalıştı. Harun emekli oldu sonra ayrılmış.
O emekli olduktan sonra emekli
Ana şey.
Hı.
olmadan önceki yerde değildi. Ha, bak ha.
Yok değil. Şeyde çalışıyordu. Emekli olmadan önce Korteks'te çalışıyordu.
Başka yerde. Ha, ha, çok
Oradan emekli oldu.
Ne? Ben yiyorum oğlum yesen.
Yemeyeceğim mi?
Ye buramı yakıyor oğlum.
Alıp alıp yiyor zaten.
Ceviz mi yapıyor?
Ya şuram ya bir yandı geçen ya bir yandı oğlum ana sana dedim ya lan.
Şuraya sor bakalım be.
Yutkunamıyordum ya.
Her tarafını yakıyor o hastalık.
Bugünler geçti bayağı.
Dünden beri böyle var oldu.
O da başıma dikiliyor ölme, ölme, ölme. Nereye ölme?
Ölmeyeceğim, onu da kelime ölme.
Git başka yere.
Acı.
Git başka yere. Tepet başka yere.
Ha?
Buyurun.
Önden babam geçti diye sevindim.
Sabahleyin dedim bir dedim şöyle bir şey yapayım, saçımı başımı toplayayım dedim.
Değil mi?
Ya yetiştiremedim bile.
Önden babam geçti.
Zor zahmet. Buraya koy. Baban geçen bir kürek korundan buraya bir devirvermiş koru. Buralara böyle bir de sos küremi yakmış mı?
Eyvahlar olsun.
Onun gibi muşambalı çıtır pıtır aşağılandı. Bir güzel buralara.
Nasıl hatanla mı devirmiş?
He, buraya zobanın kürene koralacak da künge yakmaymış.
Heh. Ya çakmanla yapılıyor.
Ayağına bir devirmiş.
Hiç öyle eski usul.
He, kor götürmüş. Eli titrerken bir devirmiş, toz küreni de yakmış mı?
Onu bırak, evi yakmamış.
Aldım. Toz küre bozulmuş iyicene.
Bırak.
Aldım var onu kaymıyor toz küre.
Toskure önemli değil. Evi yakmamış evi.
Değil de kendini yakmış.
Kendini yakmamış.
Adam
Akşam dedi çocuklara bir telefon edeyim, Cüneyt'e telefon edeyim, gelecek gelmedi. Ya ben orada telefonla konuşuyorum, o da arkadan konuşuyor, böyle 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 arkadan konuşuyor, böyle konuşuyor.
Hangine cevap vereceğini şaştın mı?
Süleyman'a söylesin diyorum, kovaları geçsinler diyorum. Bu da seslenildi.
Ya al sana kova, kova içine mi gireceksin, ne
Geçeceğim
Anne ne diyor?
gireceksin?
tabii, sana ne?
Hmm.
Ben kullanıyorum onları burada.
Ya yapma.
Konuşma. Sen bir şey anlamazsın.
Oh. Ben de kızı veriyorum, ne yapalım?
Biliyorlar onlar benim tavrımı. Kara Süleyman'ın oğlu gibi anam sinirlendi mi dermiş. Tırıklanmaya başladı anam gene dermiş.
Kim?
Şey Mehmet Ali anam gene diyor tırıklanıyor gene.
Ya.
Biraz diyor atıştık mı diyor tırıklandı anam gene diyor. Sinirlendi mi tırıklanmaya başladı. Diye akşama kadar ya elinden geldiği kadar yapacak.
Sen diyor, oğul olma diyor, o diyor, halleder diyor.
Murat Allah'ın adamı biliyorum ben onu. Ümmü'nün kocası. Ne yapsın? Bakalım elimizden geldik kadar ayol. Sırtlağıma yükler bindi bu böyle kalınca. Sırtlağı benim yükleğime bin, ağır yükler sırtımda gari. Allah'ım onu yap, bunu yap.
Olsun mu?
Bir de bir şey demedim, boğulup çıkıyor gari Allah. Ondan sonra.
Niye bağırıyor?
Bayağı yapacak, bayağı yapıyoruz. Ne bileyim ben, bağırıyorum ben. Benim hizmetim iyi de biraz konuştum mu sus, sus, hemen sus diyor. Hizmetim iyi. Buna bakışım iyi de yalnız konuştuğumu zıttına gidiyor. Hiç konuşturmuyor. Ondan sonra.
Neyi?
Tabii hastalık biraz maymalattı bizi. Buradan bir geldim bir gün sonra hemen beni yakaladı.
Yok. Yok bu sefer bir korku, korku demeyeyim de atlattık yani.
Salı gün pazara gittik ana.
Bram çok yanıyordu ya.
Dur bir dakika. Ama akşama kadar böyle bir ayva gördüm orada. Bir canım istedi. Buna dedim şu ayvadan bir tane ayva alam da 5 lira para verem adama. Bu da tanıyormuş adamı. Al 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 teyze al, aldık onu. Sedeften bıçak istedik. Kıydık, doğradık, poşete koyduk.
Ayva yok mu burada? Var ya bir sürü.
Var ama burada canım burada gördüm.
E.
Hastayım ya. Neyse o gün akşama kadar süründük oralarda.
Belediyenin karşısında yeşillerden birisi.
Hı, bir dakika.
Sen bir dakikada ben konuşayım. Yeşillerden birisi ayva satıyor. Ayvayı alan da kim? Yusuf Hoca. Tanışman köylü. Ondan sonra.
Yoksa ben normalimde öyle ayva yiyip durmam.
O dedi ya ben şuradan bir tek ayva oluyor da ben parasını verem dedi. Tamam dedim ben de ya. Hocam şuradan bir tane ayva verir misin dedim. Al al dedi ya, al dedi, al bir tane dedi, al dedi ya. Al dedi. Ondan sonra helal et dedim, helal olsun dedi.
Akşama kadar süründük. Akşamleyin oldu. Yalçın da bir yandan ben giderim bugün dedi. Bak sen ısıtıcının için. Ondan sonra iyi kaçta gidersiniz? Ben dedim ikindi zenleri olmayınca adam çıkmıyor. Komşu köyden araba geliyor dedim. Çıkmıyor. Bizim kendi arabamız yok. Ondan sonra tamam dedi. Ben dedi ayarlarım dedi Yalçın. Ondan sonra hadi Mehmet Ali bakalım. Hadi Mehmet Ali şuraya gidelim götürmüş. Öyle böyle öyle böyle Mehmet Ali biraz ağır kayıyor ya. Geldik. Öteden geldik.
Kediler niye var? Ha, balıkçıların yanına vardık. Balıkçılardan biraz balık kavası aldım kedilere bu kadar. Ondan sonra ha bakalım geldik kedilere bir kavramı. Onu silktim diyor oraya hemen. Yalçın'a merdivanı, Yalçın dur, al şu merdivanı çık senin. Bu da bir yandan çıkın diyor, dayı sen gelme diyor Yalçın da. Bir yandan kuzuları yemliyor.
Ben yukarı çıkın diyorum. Gelme sen de düşer müşersin benim başka şey.
Ve bir yandan her şeyleri taşıyorum buraya. Bir terledim, bir terledim, terledim.
Sen diyor.
Hastalık bayağı bir yeniltti beni o akşam. Terleyince kadar. Ha bayağı iyi oldu bugün. Ertesi gün gene geldi hastalık. Derken abi terledikçe yeniliyor. Teri çok seviyor.
İlaç içtiniz mi?
Yok.
Çok kötü.
İlaç işte. Aklı başına hap.
Biz yakalandık da anama dedim ben.
Şurada haplar var ama ben ne bileyim.
Bura cayır cayır yanıyor. Cayır cayır yanıyor.
Bir dolar satıyor, bir de ağrı kesici var.
Aynen.
Başka bir şey yok. Ha bakalım de bakalım derken bir şeyler kaynattım, içirdim buna buyu, süt içiriyorum falan. Fazla kendim içiyorum.
Kafamı kaldıramıyorum ya.
Halsizlik yapıyor. Halsizlik uyutuyor.
Halsizlik. Ha uyutuyor.
Halsizlik yapıyor, uyutuyor.
Bu dedim bu sefer ölecek galiba.
Öyle bir yapıyor ki beni hemen ben bırakıyorum kendimi.
Uyuyup duruyor, uyuyup duruyor.
Bu da ne oluyor ne oluyor yatma.
Gene var bir şey böyle bir korona gibi var bir şey gene.
Var ya o aynı hastalık
Dedi
Ama duydum ben Ümmü Hanım.
konuşuyor be. Ne konuşuyor?
Televizyonda duydum, televizyon söyledi.
varyant var dedi. Doktor bana dedi zaten.
Dedi dedi. Dedi dedi.
Sen dedi varyanta yakalanmışsın.
Onun bir çeşitleri diyor.
Ne varyant? Tabii o şey hali etkisiz hali ama gene insanı şey diyor bayağı bir.
Aynen. Evvela burnum akmaya başladı.
Resmen dövüyor ya.
He?
<laughs> Hastalık.
Aa, pişmiş be bu. Hiç daha da tuz atam, hiç yavan tuzu. Hiç daha tuz alın gelen. Hiç daha.
Çok tuzlu yapma.
Tuzunun ayarı iyi ya.
Güzel olmuş.
Çok da tuzlu güzel olmaz nohut yemeği. Yeter.
Hmm.
Hiç tereyağı ver. Unuttum ya.
Galiba kendi gidip geliyor mu okula?
Ha, otobüsle gidip geliyor.
Kocaman adam ya gitmesin mi ya dahi.
Ümmü
Hey, gidiyor gidiyor.
Gidiyor mu?
Ha, otobüslerle gidiyor.
Kendisi gidiyor.
Ha, gitmez mi ya? Gidiyor geliyor kendisi.
Büyüdü maşallah ya.
Ne gidemeyecek. İlk iki gün ben götürdüm. Bundan sonracığıma kendisi gidiyor şimdi. Adam oldu ya öğrendi.
O zaman 15 yaşına gitti.
Hmm. Bu otobüsler iyi ya Süleyman. Bu diyor minibüs diye geçiyor değil mi? Bunlar kısa minibüsler.
Hiç daha işi var hemen.
Otobüsler.
Odun da vurduk içine.
Ring.
Ondan olur var o.
Ring ya.
Hmm.
Biz gittik mi kaynasın.
Arka arkaya geliyorum ben sana. Hemen arka arkaya, arka arkaya.
Arka arkaya arka arkaya 2 dakika geçmiyor.
Şeyde yok mesela akıllı.
Sobacılık böyle. Durmak soba küngesi Ama ne yapacaksın köy yerinde ha böyle.
Onlar böyle dolaştığı için çok müşteriler var.
Ha.
Herkesin işine yarıyor biliyor musun bunlar?
Doğal kız olsa ha bir daha.
Çok da ufak onlar iyi.
Çok ufak.
Mecbursun.
Dolu veriyor. Bir de hemen yeri kalmıyor böyle.
Evet.
Azıcık oturaklara.
Yani tasarlayan çok şey tasarlamış. Azıcık böyle şey olsa
Ama sıcaklığı güzel oluyor.
<laughs>
taksi gibi.
Öte git lan.
Aynen.
Öte git. Öte git biraz.
Aa.
Tamam otur.
Ha ha otur.
Beri gel, beri gel.
Aa.
Kakış.
Arkası kamera.
<laughs>
Sululuk yapmadı mı durmaz. Şart.
Durmam. Sesi çok çıksın. Şöyle duy, şöyle bir şey ilahi gibi bir şey koy.
Dün Hava teyzemi
Neyin cep telefonu?
Telefonum.
gördüm evveli gün.
He?
Namazdan geliyordum.
Ha, Eselen ama teyze.
Mesela Kerim'le evine önümden geldi.
Abi.
Hı.
Kardeş geldim nasılsın dedi.
Hadi.
İyiyim dedim ben de.
Ha, arkadaşı.
Hatice'ye iyi bak Hatice'ye dedi.
Bakıyorsun da iyi azarlıyorlar.
Ha.
İyi bakıyor, iyi bak.
Da durdu ya.
Al. Ondan sonra
Dur şu.
Yakalar.
Ha.
Hı.
kızın, oğlun, hava bunlar diyor.
Ha.
Kıyındaki eşin gibisi
Hadi
Bazen diye böyle değil.
yok diyor.
Ne öyle yapacaksın tabii.
Ha yok diyor, yok diyor. Eşin gibisi yok diyor.
Tabii ki hayat arkadaşı.
Ha.
Ya arkadaş, çoluk arkadaş.
Kimse anlamaz senin derdinden.
Tabii. Çoluk çocuk ne yapasın?
Ha.
Anla o kadar anlarlar.
Gene de Allah gene
Ana ne yapıyorum derler. Karnımı doyururlar.
Ne yapıyorsun?
de yokluğunu göster.
Suyumu verirler. Ne yapasınlar başka?
Çoluk çocuğun da yükü ağır.
Tabii onların yükleri daha ağır.
Ondan yük ağır. Ondan da çoluğu
Hatice,
Ey.
çocuğu var.
sen ne gideriyordu onu?
Gitmem olur mu ya?
Ne yapsın? Ne yapabilecek?
Gideceğim tabii şimdi.
Nesini değiştireceksin ya?
Eteğimi değiştirin kirletek.
Yaşlılara sadece önlerine yemeğini koyuyorlar.
Bahçeden geldik ya. Ha, o kadar, o kadar.
Bir de sırtlarını şey ne yapıyor? Anlayamazsın ki bunu.
Ya o gene sırtını yıkıyor.
Anlatamazsın.
Karnını doyuruyorlar yaşlılar.
Tabii.
Başka ne yapacak?
Tabii tabii. İkin bir de ölmeyeceğine göre. Birini önde gidecek.
Çekilecek. Mutlaka çekilecek.
İkin bir ölünmüyor.
Biri birinin yükü çekilecek ama kimisi az çeker, kimi
Ya.
Hanaşe.
çok çeker. He?
Öyle.
Ben bunu ayarlarım şöyle şuralar
Ayakkabılarını al.
Tamam. Ya bırak da abdestim yoktu, abdest alacağım burada.
Benim terlikler var burada.
Görüyorum.
Hanaşe.
Benim terlikler aşağıda mı acaba?
Ya ayakkabı ben dışarıda var.
Nerede?
Oldu yemek çekiverim ben şu tarafa. Olmuş zaten.
Benim <clears throat> yeni terlikler kalmış.
Çok çekmezse suyunu iyice alar gider o.
Ya kenara koy da.
Tamam söndü o.
Ah.
Bir şey olmaz.
Bu poşeti gene koy. Gidelim bakalım. Selamünaleyküm ne demek? Ye ye karnın doyur. Karnın doyur.
Acı acı biber almalı buradan.
Boş ver onu.
Ama gene büyük için atmış. Biber. Tomatalar var, tavırlar.